Hepinize merhaba arkadaşlar. Mardin'e geldim. Ben buradayım. Şimdi size horoz, horozları tanıtacağım. Ee, şeyler burada. Ee, burada da. Mümkün değil. Kak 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 kak. Kak kak kak. Kak kak kak. Kak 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 kak. Şurada. Arkadaşlar bir dakika.
قصيته herhalde.
Arkadaşlar geri geldim.
Ha هسه
Arkadaşlar bakın şu kapı var ya.
Tamam.
O da şey olmuştu.
Tamam هاي سيكو
Yumurtanın e, tavuğun yumurtası verdi.
سيكو سيكو بقى
Ne gittim aldım bugün.
سيكو فخستدار ديك الحصتو
Kalmadı.
الدوزي. لا قد سيو هاكسسي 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 ما بيطلع حكي
Bakın evde böyle.
Ben yaparım arkamdan sana. Oğlum bırak şarj olsun, bırak bırak almıyor şimdi bak.
Bakın pervane de var.
Bak bu kapatıyor olmuyor. Oluyor mu? Bak bu şeydir ya haşmiyi bırak bir dolsun şarj olsun.
İşte böyle bir site gibi şeyli var. Korumalı bir yerleri var.
Vallahi kötü ettik sana bu telefonu verdik ya.
Bakın şöyle bir ev.
ما في صفر şarj kuya şarj يلعب.
Şurada ne var bilmiyorum.
Şimdi gideceksin bırak dolsun. Biraz şeyli ol.
Şurada da terlikler. Pıtı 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 pıtı. Şurada ne var? Hmm.
Artık düzü.
Kakakdak.
Tamam kıbrıslısı. Ama kıbrıs mutlu الدوزي
Kakakdak. Kakakdak.
هاي نيتسن كثير صعب. مو صعب ولا شيء.
Kakakdak.
Hayvan
Kakakdak.
بري. Ha yukarıya yapıştırmak istiyorsan ona da yapıştırırız. Ama yapışmaz. Yapışırsa toplanmaz üst üste. لا لا ما نطلع. أنا سكرير دوزي. هذه الستة شدوا خط كمالوا بصايو.
Arkadaşlar şimdi size evi tanıtayım. Arkadaşlar şurada bir televizyonumuz var.
Hadi bakalım منه oynasını da
Sen insansın o.
Şurada da böyle yataklarımızı serdik. Burada da yataklarımızı serecek şeyler var işte. Burası böyle dolap.
Şükran yengenin şeyini taktın mı şarja? Kulaklığını gönderdi. Nereye koydun kaybolacak tabii
Şöyle bir priz var.
Oradaki tanesi var benim. He?
Kulaklık. Ne kulaklık? Merhaba da abi belki de عندها şarjı
Bakın.
هي iPhone çıkarmış.
Burada da bir şeyler yapılıyor.
Ben alıyorum.
Dikiliyor falan.
القرآن في سوريا.
منه
Bu geç
Burada da bir camımız var.
Adam da değil olmaz.
Olmazsa olmaz.
Vallahi böyle bakıyorsun ben şey getireyim. Bak belki orada bir nokta var.
Şuralarda bir kablolar, bir şeyler.
Köpürmezse de gidelim.
Arkadaşlar, o zaman biz şimdi videoyu bitirelim. Çünkü şimdi ben banyo banyo olacağım. Arkadaşlar şimdi ben banyo falan olacağım.
Orada
Hepinize bay bay.